Havacılık tutkunları Eskişehir'de buluştu. Türk Hava Kurumu'nun düzenlediği Havacılık Festivali'ne çeviriyoruz şimdi kameralarımızı. Kanal yedi ekibi gökyüzündeki şölene tanıklık etti.
Aşırı heyecanlıyım şu an ve çok mutluyum böyle bir şeyi deneyimleyeceğim için.
Gökyüzüne paraşütle kucak açtılar. Motorsuz planörlerle muhteşem deneyim yaşadılar. Havacılık tutkunları Türk Hava Kurumu Festivali'nde buluştu. Görsel şölene İnönü Eğitim Merkezi ev sahipliği yaptı.
Uçakları falan görmemiştik hiç fazla, böyle küçük uçakları, onları gördük. Eğlenceli. Ailecek vakit geçirmek için de eğlenceli yani.
Planörler, e, helikopterler falan uçtu. Sanal gerçeklik falan vardı. Sevdim yani.
Helikopterleri, uçakları ve paraşütleri beğendim ben.
Güzel miydi?
Güzeldi.
Her yaştan uçuş tutkunları oradaydı. yetmiş üç yaşındaki Fatma Şahin onlardan biri. Yarım asır sonra aynı deneyimi yaşadı.
Çok heyecanlıyım. elli yıl sonra yeniden uçmak, bu, burada başlayıp burada tekrardan uçmak tabii ki heyecan verici bir şey. Çok güzeldi. <laughs> Çok.
Eğlendiniz.
İlk uçuş heyecanını yaşayanlar da vardı.
Planörler motorsuz uçaklar sınıfında yer alıyor ama yaşattığı his motorlu uçaklardan farksız, binenler heyecanı dorukta yaşıyor.
Çok heyecanlı. Çünkü benim bölümüm havacılık üzerine zaten ama hiç uçmadım daha önce. İlk uçuşum olacak. O yüzden çok heyecanlıyım.
Gökyüzü heyecanını koltukta yaşayanlar da uçuş deneyimini sanal ortamda hissettiler.
Nasıldı? Nasıl
Bence güzeldi ve heyecanlıydı. Helikopter kullanmak gerçekten güzel bir his. En son anda hala çıkarmadığım halde havada hissettim. O çok güzeldi bence.
Festivalde sadece uçaklar yoktu. Yerli ve milli İHA'lar da gurur verdi.
Festivale gelen ziyaretçilere her türden hava araçları tanıtılmaya çalışıldı. İşte onlardan bir tanesi de Türk Hava Kurumu'nun yeni envanterine giren yerli ve milli imkanlarla yapılan dikey kalkışlı işte bu İHA oldu.
Dikey kalkışlı, pist ihtiyacı yok. İHA'mız altı saat havada kalabilir. Son derece kolay bakımı vardır. Önümüzdeki on yılda zaten İHA iki ve İHA üç yıllar olacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.